Merhaba arkadaşlar. Bu AutoCAD eğitim videosunda açılı çizim ama açı verilmemiş bu şekilde resimdeki gibi çizimlerde koordinat sistemine göre çizmeyi öğreneceğiz. Burada şuradan çizime başlayalım. Şu bölgeden isterseniz başlayalım. Line komutuyla aşağıdan geliyorum. 15 birim. Sola doğru ne kadar gideceğim? Onu aşağıda 110 ve 56 değeri simetrik bir cisim. 110'dan 56'yı çıkarıyoruz. 40, 54, yarısı 27 bulduk. 27 birim yukarı gidiyoruz. Yukarı doğru 55 eksi 15, 40 birim gidiyoruz. Sola doğru ne kadar gideceğiz? Onu da bütün 110, şurası 40, 110 eksi 40 70, simetrik yarısı 35. Bu şekilde buraya geldik. Şimdi burada line komutu bizden next point burayı istiyor. Burada bir açı değeri yok. Bir eğim var. Burada koordinat sistemini burada teşkil ediyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Et işaretiyle, kutupsal işaretiyle. Yani artık et işaretini koyduğumuz zaman burası 0,0 oldu. Şimdi burada x yönünde sola doğru eksi bir değişim var. Aşağı doğru y yönünde de aşağı doğru eksi yönünde bir değişim var. Biliyorsunuz koordinat sisteminde x merkez orijinin 0.0'ın sol tarafı 0 eksidir. Sağ taraftaki değişimde artıdır. Y'nin de orijinin üst kısmında değişim artı, aşağı doğru eksidir. Şimdi burada et koyduk. Burada bu noktadan şu noktaya gidebilmemiz için x yönünde ne kadarlık bir değişim var, y yönünde ne kadarlık bir değişim var. Onu hesaplıyoruz. Onu da şuradaki değerden hesaplıyoruz. 80, 40, aradaki fark 40, 2'ye böldüğüm zaman 20. X yönünde 20 ama sola doğru eksi 20. Y değerine gireceğiz ve ona da Y değerine kadar aşağı doğru şurada verilmiş eksi 22. O durumda buraya geliyoruz. Et işareti yaptıktan sonra x eksi 20 virgül y eksi 22. Bastık enter'a, çizimimiz oldu. Şimdi sağa doğru gideceğiz. Ne kadar? 80 birim verilmiş.
80 birim gittik. Şimdi buradayız. Buradayız. Burada et işaretini koyduk. Kutupsal. Burası artık merkezi koordinat sistemi oldu. 0.0 noktası. Şimdi burada x yönünde gene sağa doğru bir gidiş var. Yani eksi. Ama y yukarı doğru artı. Aynı değere giriyoruz. At'ten sonra x eksi 20 virgül y yukarı doğru olduğu için artı 22. Artı işareti koymamıza gerek yok. Yaptığımız zaman işte çizimimiz tamamlandı. Şimdi sağa doğru gelelim. Ne kadar gideceğiz burada? Bu mesafe ne kadar girmiştik? Burası 110 eksi 40. 70. Yarısı 35. Şimdi aşağı doğru gidiyoruz. Onu da 40 birim yapmıştık. Sola doğru 27. Aşağı doğru 15. Ve birleştiriyoruz. Eksenimizi de çizelim. Tam midpoint noktasını bulalım. Şuranın midpoint noktasını bulamadık. Demek ki burada midpoint seçili değil. Orta nokta. Şimdi şu şekilde yukarıdan başlayıp aşağı doğru ekseni de çizdik. Evet. Ölçülendirmeyi burada bırakıyorum. Yapmıyorum. Yandaki çizimi tekrarlayacağım. Aynı şekilde yanda gene koordinat sistemine göre çizim ikinci örneğimizde yapalım. Evet. Bu kitabımızda yok. Ek bir uygulama. Bunda da aynı şekilde koordinat sistemine göre, merkezi koordinat sistemine göre çizim yapacağız. Bunun için bir yerden başlayalım. Line komutuna girdik. Yukarı doğru 35 birim. Evet, sağa doğru 30 birim gidiyoruz. Şimdi burada x yönünde ilk önce x yönündeki değişime bakalım. 42, 30, 12. Nereye doğru? Burası 0.0 artı 12 sağa doğru. O zaman et işareti, et işareti 12'yi yazdık. Virgül. Y yönünde aşağı doğru gittiği için sıfırın aşağısı y'de eksidir. Ne kadar? Eksi 16. Şimdi yukarı doğru gideceğiz. Gene et işareti koyduk. Sağa doğru gittiği için gene artı 12 virgül. Yukarı doğru gittiği için bu sefer artı 16. Ve geldik. Sağa doğru gideceğiz. 30 birim. 35 birim. Sola doğru ne kadar? 30. Şimdi burada gene bir kutupsal işareti yaptık. X yönünde sola doğru ne kadar gidiyor? Yukarıdaki değerle aynı ölçüler. 12. Sola doğru gittiği için artı 12 olmaz. Eksi 12. Çünkü neden? Burada x 0.0. Burada eksi 12. Şuraya doğru gittiğinde eksi 12'yi yazdık. Virgül. Y aşağı doğru, o da eksi işaretini alıyor. Evet. Şimdi buradayız. Bu noktadayız. Burayı 0,0 yapmak için et işaretini koyduk. Şimdi burada x gene sıfırın soluna doğru hareket ediyor. Aynı şekilde gene aynı miktarda 12 eksi 12 virgül y yukarı doğru hareket ettiği için buradan artı. O zaman yanına eksi koymuyoruz. 16 dedik. Ve şurayla birleştirdik. Evet. Çizimi tamamlamış olduk. Daha sonra ölçülendirmeye geçiyoruz. Evet. Şunu da verelim.
Simetrik bir cisim olduğu için her yerde aynı ölçüyü tekrar vermiş burada resimde ama teknik resimde bu kadar çok aynı ölçü verilmez. Simetrik olduğunda diğer birimlerinde aynı olduğunu görüyoruz. Burada başka yapacağımız bir şey yok. Evet. Böylece koordinat sistemine göre çizim gerçekleşti. Teşekkürler arkadaşlar. Hepinize başarılar diliyorum.